Onur Karabaş'tan ilk düdük, mücadele başladı. Cem Atan presi, Cem topu kazandı. Cem Atan bir de çalım attı. Cem gitti. Şimdi kaleye, kaleci son anda. Atak sürüyor. Müthiş bir dokunuş daha geldi ve gol. Fethiyespor bir sıfır öne geçiyor. yirmi birinci dakika. Emre seviniyor. Fethiyespor bir sıfır önde. Bir kez daha izleyelim. Cem'in vuruşu. İzzet top boşta kaldı. Bu vuruş sonrasında Emre'nin gol sevinci. Emre Öztürk. Şimdi destek veren Fatih Kara. Orta ceza sahasına geldi. Şut dışarıya. Bu ataktan sonuç alamıyor Tarsus İdman Yurdu Cihan'la. Ümitcan Batman. Onun topuna müdahale Halil Karataş atan yönünü değiştiriyor. Sabri'den destek. Sabri Gümüşsoy ceza sahasına gönderdi. Alican yükseldi. Sabri yine geldi. Ceza sahası şut direkten döndü. Direkten dönüyor. Sabri Gümüşsoy. Turan köşe vuruşunu kullandı. Şimdi Serkan. Serkan'dan orta ceza sahasına kafa ve gol! Tarsus İdman Yurdu golü buluyor. Orada Ümitcan Batman kafayı vurdu. Skor bir bir oldu. Ümitcan Batman. Ümitcan pası yere. Cihan topu aldı. Cihan ceza sahasında. Cihan Ünal bekledi. Ümitcan yerden vuruyor. Kaleci topun sahibi Ömer Sepici. Onur Okan bir çalım Onur'dan. Onur son çizgide ceza sahasında. Şimdi orta yerden gol pozisyonu kaleci İzzet. Orta geldi ceza sahasına. Karambol var. Atak sürüyor, bir şut daha. Gol pozisyonu ve gol! Son dakika golü. Fethiyespor öne geçiyor son dakikada. İşte gol anı. Ceza sahası içinde Emre vurdu. Top ağlara gitti. Şimdi yine etkili bir atak. Ekrem gitti. Ceza sahası. Gol pozisyonu ve gol! Fethiyespor üçüncü golü buldu. Fethiyespor skoru üç bir yaptı. iki dakikada goller geliyor. Uğur'un golü. Skor üç bir.
Ve maç bitti. Fethiye Şehir Stadı'nda ev sahibi Fethiyespor Tarsus İdman Yurdu'nu son dakikalarda bulduğu gollerle üç bir mağlup ediyor ve üç puanın sahibi oluyor.